Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bu videomda boyun kireçlenmesi belirtileri nelerdir? Boyun kireçlenmesine ne iyi gelir? Boyun kireçlenmesine iyi gelen bitkisel yöntemleri okuyacağım. Günümüz yoğun yaşam koşulları, teknolojiye olan bağımlılık ve daha pek çok nedenle boyun kireçlenmesi sorunu yaşıyor olabilirsiniz. Genellikle orta yaş üstü kişilerde gözlemlenen boyun kireçlenmesinde tedavi yoluna gidilmediği takdirde hareket yeteneği kaybı gibi ciddi problemleri beraberinde getirebilir. Peki çağımızın en sık rastlanan sorunu olan boyun kireçlenmesi belirtileri nelerdir? Boyun kireçlenmesine ne iyi gelir? İşte boyun kireçlenmesine iyi gelen bitkisel yöntemler. Uzun çalışma saatleri, duruş bozuklukları ve bilgisayar karşısında çok vakit geçirme gibi nedenlerle günümüzde en sık karşılaşılan sağ-, sağlık problemlerinden biri boyun kireçlenmesidir. Boyun kireçlenmesinin sebep olduğu şikayetleri azal-, azaltmak ve yaşam kalitesini yükseltmek için deneyebileceğiniz boyun kireçlenmesine iyi gelen bitkisel yöntemleri derledik. Uzun çalışma saatleri, duruş bozuklukları ve bilgisayar karşısında çok vakit geçirme gibi nedenlerle günümüzde en sık karşılaşılan sağlık problemlerinden biri boyun kireçlenmesidir. Boyun kireç-, kireçlenmesinin sebep olduğu şikayetleri azaltmak ve yaşam kalitesini yükseltmek için aynı şeyi bir daha mı okudum ben? Yoksa sürekli aynı yazı mı geliyor? Bitkisel yöntemleri derledik diyor. Hürriyet nokta com nokta tr'den okuyorum bu haberi. Aa, boyun kireçlenmesi, duruş bozuklukları, bilgisayar başında çok zaman geçirme, düşme ve çeşitli sakatlıklar nedeniyle meydana gelebilir. Yapılan ani ve sert hareketlerin yanı sıra duruş bozukluğu, duruş bozukluğunda uzun süre vakit geçirme de boyun kireçlenmesinin en yaygın nedenleri arasındadır. Bazı arkadaşları görüyorum ben, boynunu kütletiyor böyle tak tuk falan bir şeyler yapıyorlar. Bakın o hareketler bence zararlı. Ne diyor? Yapılan ani ve sert hareketlerin yanı sıra an duruş bozukluğunda uzun süre vakit geçirme diyor. Yani ne bileyim böyle acayip bir pozisyonda durursun uzun süre. Demek ki o da kireçlenmeye neden oluyor.
Yani başınızı koydunuz diyelim bir yere, dikkat edin sevgili arkadaşlar. Böyle postür, duruş düzgün olmalı herhalde anladığım kadarıyla. Ben sağlık profesyoneli değilim. Sadece burada gazete okuyorum. Gazete makalesi okuyorum. Birlikte okuyoruz. Boyun kireçlenmesinde görülen en belirgin şikayet ise ağrıdır. Boyundan başlayıp omuz, ense ve kürek kemiği da dahi etkileyen bir ağrı söz konusu olur. Ağrıya sertlik, başka bir deyişle şişlik de eşlik edebilir. Ağrı ve sertlik genellikle sabahları rahatsız edici boyutta olabilir. Belirtileri nelerdir? Az önce de belirttiğimiz gibi şiddetli boyun ağrısı boyun kireçlenmesinin en belirgin belirtilerindendir. Bunun yanında baş ağrısı, kolda ve omuzda uyuşma şeklinde de belirti gösterebilir. Bunların yanında sıklıkla görülen bazı belirtileri şu şekilde sıralayabiliriz. Boyun bölgesinde kas spazmı, hareket ettikçe kötüleşen boyun ağrısı, sırt ve omuzlarda kas spazmları ve ağrıları, boyunda hissedilen sertlik, boyunda hareket kısıtlılığı, eklemlerde şişme, uyku sorunları, kulaklarda çınlama, yorgunluk ve halsizlik, asabiyet ve aşırı sinir. İyi gelen bitkisel yöntemler yeşil çay. Düzenli olarak yeşil çay içmek, kireçlenmeye bağlı olarak meydana gelen eklem ağrılarını azaltır, bölgedeki şişlikleri yok eder. İyi gelen bitkisel yöntemler aloe vera. Boyun kireçlenmesinde doğal çözüm konusunda akla gelen bitkilerden biri de aloe vera'dır. E, yağını, aloe vera yağını masaj yoluyla kireçlenmeden etkilenen boyun bölgesine uygulamak bu bölgedeki ağrıları dindirir. İyi gelen bitkisel yöntemler zencefil. Her derde deva zencefil, boyun kireçlenmesinde de oldukça etkili. Her gün düzenli olarak tüketeceğiniz zencefil çayı kireçlenmenin sebep olduğu ağrıyı ve şişliği azaltır. Yine bir başka yöntem de okaliptus yağı imiş. Okaliptus yaprağından ve bitkisinden elde edilen okaliptus yağı kireçlenme nedeniyle oluşan şişliğe iyi gelir. Boynunuzu ılık su ile yıkadıktan sonra okaliptus yağını masaj yoluyla bölgeye uygulayabilirsiniz. Boyundaki şişlik inene kadar bu yöntemi düzenli olarak uygulayabilirsiniz. Sevgili dostlar, unutmayın, eğer ki bir şikayetiniz varsa boynunuzla ilgili ilk olarak yapacağınız şey ortopedi polikliniğine randevu almak ve ortopedi doktoruna görünmek. Daha sonra hekim size bir tedavi yol haritası çizecektir ve gerekli tedaviyi kendi başınıza uygulamayın, kendi başınıza fiziksel egzersizler yapmayın boynunuza ya da eklemlerinize. Her zaman doktor kontrolünde ilerleyin.
Çünkü e, doktorların işi bu sevgili dostlar. Yani bizim tedavilerimize çözüm yolları sunmak onların işi. E, yıllarca, çok uzun yıllar e, bu konularda e, eğitim görüyorlar. Yani bir uzman doktor olabilmek için e, liseden sonra düşünün altı yıl tıp okuyorlar, üstüne dört yıl uzmanlık okuyorlar. Yani bizim lise sonunda ya da üniversite sonunda biten eğitimimiz onların hayatı boyunca sürüyor. Çünkü e, bu bilim, tıp bilimi güncel olduğu için sürekli güncelleniyor ve sürekli yeni e, proto- tedavi protokolleri çıkıyor. Yeni gelişmeler oluyor tıpta, bunları takip ediyorlar ve en güncel ve en doğru bilgi hekimlerde. O yüzden ne yapıyoruz? Bir ağrınız mı var, bir şişlik mi var, bir sertlik hissi mi var? Hemen e, ortopedi polikliniğine randevu alıp gösteriyorsunuz. Daha sonra belki sizi ilerleyen dönemde e, fizik tedavi e, polikliniğine de yönlendirebilir ortopedi doktorunuz. O şekilde yol haritası çizersiniz. Bunlar sadece e, gazetelerdeki bilgiler, bu videomda sunmuş olduğum. Ama yine de faydalı olduysa beğene tıklayın sevgili dostlar. Dost Bakış kanalımda e, bilgi paylaşıyorum. E, hoş geldiniz ve yeniden görüşmek üzere diyorum. Sevgiler. Bay bay.